Hiç kimse bir ilişkiye bitirmek amacıyla başlamaz. Hiç kimse nikah memurunun sorusuna evet dediğinde günün birinde hakimin karşısına çıkıp evet diyeceğini düşünmez. Fakat gerçek yaşamda bunlar olabilir. Gerçek yaşamda ilişkiler bitebilir. İnsanlar yollarını ayırabilir ve büyük fırtınalı aşklar, asla bitmeyeceğini düşündüğümüz ilişkiler günün birinde bitebilir. Tabii ki amacımız güzel bitirmek olmalı, bitecek ise bile. Saygılı bir şekilde bitirmek her zaman için istediğimiz, temenni ettiğimiz şey. Peki bir ilişki bittikten sonra ne olur? Bir ilişki bittikten sonra insanlar acı çekerler, üzülürler, özlerler, geçmişi hatırlarlar. Hatta o çekilen acı o kadar yoğun, o kadar büyük, o kadar gerçektir ki tekrar adım atıp ilişkiyi kurtarmaya çalışırlar. Fakat genellikle bitmiş bir ilişkiyi tekrar kurtarma çabası çoğunlukla sonuç vermez. Çünkü zaten bir şey bitecekse biter, onu tekrar zorlamanın bir anlamı yoktur. Peki bir ilişki bittikten sonra yeni bir ilişkiye başlamak için hazır olup olmadığımızı nasıl anlarız? Bunun tabii ki klasik, herkeste geçerli bir yanıtı yok. Bu tıpkı parmak izi gibi herkesin kendi yanıtlayabileceği ve kendi cevabını bulabileceği bir soru. Fakat genellenebilir ya da genel bir çerçevede baktığımızda bunlar söylenebilir diyebileceğimiz bir takım şeyler var. İşte bu videoda bir ilişki bittikten sonra yeni bir ilişkiye başlamak için hazır mıyız? Ne zaman başlamalıyız? Bu soruların yanıtını arayacağız. Eğer kendinizle vakit geçirmek size keyif veriyor ise, tek başınalığın, yalnızlık demiyorum, tek başınalığın gücünü, keyfini, mutluluğunu hissetmeye başladıysanız artık bu keyfi bir başka insanla paylaşmaya hazırsınız demektir. Tabii ki bu kriterlerimizden biri. Tek başınalık, yaşamda tek başına da keyif alabilmek demek. Tek başına da bir şeyler yapabilmek demek. Çünkü eğer bir ilişkiyi sırf bir başka insanın varlığına duyduğumuz ihtiyaçla, bağımlılıkla, hatta saplantıyla istiyor isek, böyle bir durumda onun varlığıyla var oluruz, onun varlığıyla mutlu oluruz, onun yokluğuyla da yıkılır, kahroluruz. Bu yüzden birinci kriterimiz yeni bir ilişkiye başlamaya hazır olup olmadığımızın cevabını alabilmek için şu. Ben kendimle vakit geçirmekten, kendimle birlikte olmaktan keyif alıyor muyum? Tek başınalığın gücünü deneyimledim mi? Ve buna evet dedikten sonra artık tek başınalığımı deneyimledikten sonra bunu bir başka insanla paylaşabilirim. Artık bir başka insanla birlikte daha keyifli bir deneyime açık hale gelebilirim. Eski ilişkinizin izleri artık bütünüyle geride kaldıysa, girdiğiniz mekanlar, bir takım eşyalar, bazı müzikler size artık acı vermiyor ise, Artık bunlar normalleşmeye başladıysa böyle bir durumda da çoğunlukla artık yeni bir ilişkiye başlamaya hazır olduğumuzu düşünebiliriz. Bir ilişki bittikten sonra aslında bir süre alışkanlıklarımız devam eder. Kokular vardır, görsel uyaranlar vardır, sesler vardır, müzikler vardır, birlikte gittiğiniz mekanlar vardır, beraber izlediğiniz filmler, diziler vardır, bir kitapçı vardır, bir pastane vardır, bir kafe vardır. Bunların hepsi çok önemli tetikleyicilerdir. Ve bir süre ayrılık sonrasında bu çağrıştırıcılar, bu tetikleyiciler canımızı yakabilir. Fakat zaman çok güzel bir terapisttir. Zaman harika bir şekilde bizim bir şeyleri geride bırakmamıza yardımcı olur ve eğer siz geçmişte yaşadığınız deneyimlere ait bir takım anıları, objeleri, mekanları artık nötr görebiliyorsanız böyle bir durumda yeni bir ilişkiye başlamaya da hazır hale geliyorsunuz demektir. Başka insanların mutluluğu, başka insanların ilişkideki aldıkları o mutluluk hissi sana rahatsızlık vermiyorsa, o insanları kıskanmıyorsan ve onları olduğu gibi kabul ediyorsan yine yeni bir ilişkiye başlamaya hazır olduğunu düşünebiliriz. Çünkü herkesin hikayesi farklı. Hani birini görüp de bak ne kadar mutlu, onlar çok mutlular, ben mutlu değilim, işte ne kadar imrenerek bakıyorum onlara. Böyle bir düşünce içerisine girmeye gerek yok. Çünkü kimsenin hikayesini bilmiyoruz. İnsanlar eve gittiğinde ne yaşıyorlar bunları bilmiyoruz. Dıştan baktığımızda gördüğümüz bir tablo var ama insanlar gerçekten kendi içinde mutlu mu, iyi hissediyorlar mı bunları bilemeyiz. Bir başka insana bakıp da ne kadar mutlu, ne kadar şanslı, bak ne kadar şanslı bir çift falan. Bunlara lütfen girmeyin. Herkesin farklı bir hikayesi var. Siz kendi hikayenize bakın. Bırakın onu bunu. Bırakın medyada gördüklerinizi, televizyonda gördüklerinizi, yakın çevrenizde gördüklerinizi, işte mutlu bir aşk yaşayan bir tabloyu. Bırakın, herkesin farklı hikayesi var. Siz kendi hikayenize bakacaksınız. Sizin hikayenizde önemli olan şey sizin aldığınız mutluluk, sizin süreciniz. Tıpkı parmak izi gibi size ait bu. Başkalarının mutluluğu bizi mutlu etmemeli. Başkalarının mutsuzluğu da bizi mutlu ya da mutsuz etmemeli. Herkesin sonuçta kendine özgü bir hikayesi var ve eğer başka insanların ilişkileri canımızı yakmıyorsa, biz kendimizi gayet onlardan ayrı ve özerk hissediyorsak yine bir ilişkiye başlamaya hazır olduğumuzu yavaş yavaş düşünebiliriz. Eğer sosyalleşmeye başladıysan, kendini eve kapatmak yerine dışarıya atıyorsan, bir takım etkinliklere katılıyorsan, eskiden olduğu gibi arkadaş ortamlarında vakit geçiriyorsan yine bir ilişkiye başlamaya hazır olduğunu yavaştan yavaştan düşünmeye başlayabiliriz. Kendini ve onu suçlamayı bıraktıysan, artık bir suçlu, kurban, mağdur edebiyatı yapmıyorsan, sadece bir şeyler yaşadık, bir tecrübeydi, bir deneyimdi, birlikte vakit geçirdik, birlikte birbirimizi sevdik, nefret ettik, kavga ettik, barıştık, güzel ya da kötü şeyler yaşadık ama bu hikaye bitti.
Bitmesi gerektiği için bitti. Neden bitti, niçin bitti, niye bitti, bitmesi şart mıydı, neden birçok insan mutluyken ben mutsuzum ve benim ilişkim bitti gibi düşüncelere asla girmek yok. Bir şey bittiyse bitmiştir. Bir sayfa kapandıysa kapanmıştır. Artık onu çok zorladıkça bu bizim ruhumuza ve birçok açıdan hayatımıza zarar vermeye başlar. Yeni insanlar tanımak seni heyecanlandırmaya başladıysa ve hayatına giren insanları, tanıdığın insanları artık geçmişte yaşadıklarınla kıyaslamıyorsan, herkesi ayrı, özel ve farklı bir yere koymayı öğrendiysen yine yeni bir ilişkiye başlamaya hazır olduğunu düşünebiliriz. Ve son olarak acılar anılara dönüştüyse, artık sen bütünüyle geçmişle ilgili nötr hissediyor isen, içinde mutlu bir birliktelik yaşamayacağına dair negatif bir inanç yok ise, kendini mutlu bir beraberlikte hayal edebiliyor isen, başka insanlarla kıyaslamadan bütünüyle sadece olanı olduğu gibi kabul ederek şimdiye ve buraya gelebiliyorsan artık yeni bir sayfa açmaya hazır olduğunu düşünebiliriz. Tabii ki eğer travmatik bir deneyim varsa ve ilişkisel problemlerin tek başına çözebileceğin şeyler değilse bu noktada bir destek almak faydalı olabilir. Ama bu videoda bahsettiğimiz genel bu çerçeve herhalde sana önemli bir fikir vermiştir. Görüşmek üzere, hoşça kal.